Bugün fındık tarımında yosun ve likenlerden bahsedeceğiz. Yosun ve likenler nemli ortamlarda hızla büyüyen köksüz bitkilerdir. Özellikle rüzgarsız ve hava sirkülasyonu az olan bahçelerde hızla yayılım gösterirler. Yosun ve likenin oluşumunu engellemek için bahçemize güneş girmeli ve hava sirkülasyonu iyi olmalıdır. Budama yaparak ocaklarımızın daha fazla güneş almasını sağlamalı ve rüzgar sirkülasyonunu arttırmalıyız. Yosun ve likenler ağacın ihtiva ettiği bitki besin elementlerine ortak olduğu için ağacı daha hızlı yaşlandırırlar. Kimyasal mücadele yaparak bu bitkinin gelişmesini engelleyebiliriz. Bordo bulamacı, demir sülfat veya bakır sülfat içeren ilaçlar ağacın yüzeyini kaplayacak şekilde püskürtme yoluyla uygulayabiliriz. Sonbahar döneminde yapraklar döküldükten sonra ya da ilkbahar döneminde tomurcuklar patlamadan önce bu uygulamayı yapabiliriz. Tedbir alınıp ilerlemesi durdurulmazsa yosun ve likenler zamanla bahçelerimizin çürümesine ve verimsiz hale gelmesine neden olur.